Transformers Human Alliance, Sega tarafından geliştirilen ve 2013 yılında piyasaya sürülen canlı aksiyon filmlerine dayanan bir arcade rail shooter oyunudur. Oyun bir veya iki oyuncu ile oynanabilir ve 42 inç ekranlı standart bir kabin içinde veya 55 inç ekranlı bir tiyatro versiyonunda mevcuttur. Bir takip oyunu olan Transformers Shadows Rising 2018 yılında piyasaya sürüldü. Özet aşama 1, Doğu Amerika şehrin dışında Bumblebee ve Nest ajanı Vanessa yanında cihaz taşıyan sivil Jake'e eşlik eder. Jake'in Sam Witwicky'ye yaptığı çağrı aniden kesilir ve çok sayıda Decepticon otoyol boyunca onları takip etmeye başlar. Bumblebee insanlara karşı koymalarına yardımcı olmak için silah verir ancak Nest ve Optimus Prime'ın yardımıyla bile üçü Starscream komutasındaki dronlar tarafından köşeye sıkıştırılır. Ekip kaçmaya çalışır ama Starscream üzerlerine bir tanker fırlatarak onları yoldan çıkmaya zorlar. Yakındaki bir fabrikanın dışında Starscream bir kez daha onları köşeye sıkıştırır ve saldırır, insanlar da Bumblebee'ye katılarak karşılık verir. Autobot arkadaşlarını Starscream'in elinden kurtaran Decepticon onları kısa bir süreliğine yakalar ancak bunu yaparken Jake, Laserbeak tarafından derhal çalınan cihazı düşürür. Optimus Prime ortaya çıkıp entrikacı Decepticon'a çarparak dövüşü sonlandırana kadar Starscream'in saldırılarına karşı koymaya devam ederler. Optimus onu tehdit etse de Starscream çoktan kazanmıştır. Laserbeak'ten aygıtı alarak ikisi de oradan ayrılır. Not: oyunculara sonraki iki aşama arasında bir seçim hakkı verilir. Tamamlandıktan sonra oyuncular diğer seçeneği oynamak yerine doğrudan üçüncü aşamaya geçerler. Aşama 2A, İngiltere Merkez Şehir. Bir depremin merkez üssünü araştıran Nest, Soundwave komutasındaki dronlar tarafından pusuya düşürülür. Sideswipe'ın eşlik ettiği Vanessa ve Jake, ekibin destek talebine yanıt vererek sayısız drone'la mücadele eder. Ancak düşmanın sayısı kısa sürede başa çıkılamayacak kadar artar ve Sideswipe bir tünele girmeye zorlanır, Soundwave de peşlerine düşer. Bazı etkileyici ve Jake'in durumunda mide bulandırıcı akrobasi hareketlerine rağmen Soundwave bir köprüye ulaştıklarında onları yakalar ve Autobot'u hem onu hem de Laserbeak'i ele geçirmeye zorlar. Biraz insan yardımıyla Sideswipe galip gelir ve grup köprüyü geçmeyi bitirir. Şehirde yüksek hızda ilerlerken hem karadan hem de gökyüzünden takip eden daha fazla drone'la karşılaşırlar. Nest karargahı başka bir Decepticon'un varlığını doğrulamak için telsizle haber verir, bu sırada bir tank ortaya çıkar ve füze yağmuru başlatır. Sideswipe saldırıdan kurtulmayı başarır, Tank Brawler'a dönüşür ve o da derhal başka bir füze yayını başlatır.
Ekip füze kulelerini birer birer indirir ancak Brawler Sideswipe'ı bir kenara fırlatır ve şimdi öfkesini Vanessa ve Jake'e odaklar. Sonunda iri Decepticon insanların saldırısıyla yere serilir. Optimus Prime ortaya çıkar ve depremin arkasında Decepticonların olup olmadığını öğrenmek ister. Ancak Optimus ondan herhangi bir bilgi alamadan Brawler yaralarına yenik düşer. Aşama 2B, Kuzey Afrika Çölü. Vanessa ve Jake, depremlerin kaynağını takip ederek Optimus Prime'a Afrika'ya kadar eşlik eder. Oraya vardıklarında kasaba terk edilmiş gibi görünmektedir, ta ki doğrudan bir pusuya düştüklerini fark edene kadar. Autobot'un tüm çabalarına rağmen insanlar, Optimus şehrin çatılarından kaçmalarına yardım etmeden önce mekanik akbabalardan ürkütücü böcek ordularına kadar her şeyi savuşturmak zorunda kalırlar. Ancak şehrin dış mahallelerine ulaşır ulaşmaz yer yarılır ve Shockwave ile karşı karşıya kalırlar. Optimus dönüşür ve kaçar, insanları çöle götürürken Shockwave ve bir drone ordusu tarafından takip edilir. Onlar alt edilmeden önce Sideswipe destek vermek için ortaya çıkar ancak Shockwave sonunda Prime'ın önüne geçerek onu teke tek bir çatışmaya zorlar. İnsanların yardımıyla Optimus galip gelir ancak Shockwave işini bitiremeden kaçar ve bir kez daha dronlardan ve devasa ve ağır silahlı Scorponok Kral'dan kaçmak zorunda kalırlar. Telaşlı bir kovalamaca, canavar Decepticon'un kelimenin tam anlamıyla silahsızlandırılıp yere serilmesi ve Optimus'un işini bitirmek için onu kendi kuyruğuyla kazığa oturtmasıyla sonuçlanır. Sideswipe, küresel depremlerin nedeni olduğu ortaya çıkan aygıtı kurtardıkları sırada gruba yetişir ve Optimus Megatron'un onları boşa kürek çektirdiğini fark eder. Aşama 3. ABD Batı Yakası. Decepticonlar Batı yakasındaki bir şehre büyük bir saldırı başlatmıştır. Bir Nest savaş uçağı filosu Optimus, Bumblebee ve insan yoldaşlarına eşlik ederken Vanessa katliam karşısında şok olmuş gibi görünüyor ancak Jake alışılmadık derecede kendinden emin görünüyor. Ta ki çalıntı Decepticon savaş uçaklarından parçalar düşmeye başlayana kadar. Bumblebee insanları şehrin içinden uçururken Optimus gruptan ayrılır ve onları durdurmak için gönderilen diğer birkaç savaşçıyı saf dışı bırakır. Ancak filoları Skywarp tarafından saldırıya uğrayınca şansları yaver gitmez ve şehrin derinliklerine inmek zorunda kalırlar. Optimus sonunda onlara katılır ve Skywarp'ın ışınlanma konusundaki etkileyici becerilerine rağmen Prime ve insanların koordineli saldırılarına karşı koyamaz ve kolayca öldürülür. Bumblebee şehrin derinliklerine doğru ilerlerken Optimus arkayı kollar. Kısa süre sonra Decepticon gemisine yetişirler ve kışkırtıcı bir Megatron'la karşılaşırlar. Prime olan biten her şey için cevaplar talep eder ancak Megatron insanlarla daha çok ilgilenir ve Bumblebee'nin gemisine saldırır.
Optimus ve Megatron, savaş gemisi Bumblebee'nin avcı uçağına füze üstüne füze fırlatırken Jake'in zayıf midesiyle daha fazla sıkıntı çekmesine neden olur. Jake savaş gemisine bir giriş görür ve ekip korunmak için içeri girer. Bir drone dalgasını temizledikten sonra Vanessa Energon düğümlerini fark eder ve derhal gemiyi sakatlamak için onları yok etmeye başlarlar. Sonuncusunu yok edemeden Starscream yeniden ortaya çıkar ve düğümün içine geri püskürtülmeden önce neredeyse insanların kafalarını koparır. Gemi patlar ancak Jake'in kutlaması Optimus'tan gelen ani bir mesajla yarıda kesilir ve onlardan kendisinin ve Megatron'un konumuna yaklaşmalarını ister. Dördüncü aşama, Kanada sınırı Bumblebee ve insan yoldaşları Optimus'un sinyalini takip ederek Kanada'da bir yere iniş yaparlar. Liderleri yerine Optimus'un çoktan öldüğünü söyleyerek böbürlenen Megatron'u bulurlar. Daha sonra dikkatlerini yakındaki Energon Kulesi'ne yöneltir ve bu kulenin gücünün ona sadece dünyayı değil Cybertron'u da kazandıracağını söyleyerek övünür. Ama Jake ve Vanessa'nın işini bitirmeden önce değil. Megatron hem havada hem de yerde peşine düşer ve Energon Kulesi Bumblebee'nin yeteneklerini engellediğinden Decepticon liderini ellerinden geldiğince savuşturmak insanlara kalmıştır. Megatron'un diğer dronları saldırıya çağırması ve sonunda onları bir araya toplaması işleri daha da karmaşık hale getirir. Durma noktasına gelen Megatron, Bumblebee'yi bir kenara fırlatır ve insanları yok etmeye hazırlanır. Birdenbire havaya uçar ve Megatron onun çok canlı bir Optimus olduğunu görünce şok olur ve Megatron'un planını sona erdirmeye yemin eder. İkisi bir kez daha çarpışır, Jake ve Vanessa artık ateş güçlerini karışıma ekleyebilmektedir ve üçü birlikte Megatron'a diz çöktürür ve onu yenerler. Onlar Megatron'un işini bitiremeden başka bir deprem tüm bölgeyi sarsar. Vanessa, Energon Kulesi'nin kontrolden çıktığını belirtir ve Bumblebee kulenin gücünün tüm dünyayı yok edeceğini ekler. Nest desteği Sideswipe ve bir asker filosu şeklinde gelir ve Optimus herkese çok geç olmadan kuleyi yok etmelerini emreder. Tehdit nihayet sona ermiştir. Ancak Jake Megatron'un kaçtığını hemen fark eder. Optimus bir mesajında Decepticonlarla savaşın devam edeceğini ve onlar dünyada olduğu sürece insan ırkına hiçbir zarar gelmeyeceğini belirtir. Süreklilik notları, oyun Revenge of the Fallen ve Dark of the Moon olayları arasında geçmektedir. Oyun boyunca hiç görünmemesine rağmen Sam Witwicky'den diyaloglarda iki kez bahsedilir. Vanessa Nest için çalışıyor ve gruptaki diğer askerler oyun içinde size sık sık yardımcı oluyor. Jake, Ravage dronları ile karşılaştığında Sam'in evcil Chihuahua Mojo'sundan bahseder.
Megatron, Revenge of the Fallen'daki son savaş sırasında Optimus tarafından kendisine verilen kafa yarasına sahiptir. West Coast City sahnesi sırasında Optimus'a bu yarayı geri ödemek istediğini belirtir. Dark of the Moon'daki Lensmatter Decepticonlar düşman birimleri olarak görünür. Transformers referansları, dronların tümü Ravage, Laserbeak ve Scorponok dahil olmak üzere film serisindeki mevcut Decepticonlara dayanmaktadır. Tek garip olan, Revenge of the Fallen RT'den bazı tasarım ipuçlarını paylaşan motosiklet drone'dur. Prowler ve Scorponok King'in görünüşleri sırasıyla ölü selefleri Prowl ve Scorponok'unkilere dayanmaktadır. Soundwave, Dark of the Moon'daki gibi dokunaçlarla saldırır. Ancak araç modu bir Mercedes-Benz SLS AMG değil, önünde logo bulunan genel bir tasarımdır. Bu Skywarp'ın filmle ilgili medyada ilk görünüşü olmasa da birinci nesil meslektaşının ışınlanma güçlerini ilk kez sergiliyor. Optimus'un uçuş paketi Dark of the Moon'da yer alan tasarıma dayanmaktadır ve bu da onun süreklilik içindeki ilk görünümüdür. Oyun boyunca çeşitli aksiyon sahneleri ilk üç filmdekileri taklit eder. Otoyol kovalamacası sırasında Bumblebee dönüşür ve Dark of the Moon'daki otoyol kovalamacasına benzer şekilde tankerden kaçınmak için oyuncuları yakalar. Sideswipe'ın Prowler'ın füze kapsüllerini alması, Jazz'ın ilk filmde Prowler'ınkileri almasına benziyor. Scorponok dronlarıyla çölde yaşanan kovalamaca ilk filmdeki çöl kovalamacasına benziyor. Ancak bu kez çok daha fazla Scorponok var. Skywarp'ın Nest savaş uçaklarına saldırısı, Starscream'in ilk filmde F-22'leri ortadan kaldırmasına benziyor. Savaş gemisi ve avcı uçakları Dark of the Moon'dakilerle tamamen aynı. Energon Kulesi, Revenge of the Fallen'daki Yıldız Hasatçısı ile geçici bir benzerlik taşıyor. Megatron bir şekilde ikinci filmdeki sağ kolunu ve ölüm kilidi kıskacını geri kazanmıştır ve Kanada'da Optimus'la yaptığı dövüş, orman dövüşüyle birçok benzerlik taşımaktadır. Bunun da ötesinde Kanada dövüşünde Optimus, Megatron'un Blaster'inin bıçağını tekrar kırar. Gerçek hayat referansları, oyunun aşamaları oyun boyunca çok genel kalır. Sadece hangi ülkede bulundukları belirtilir. Ancak bazı şehirler gerçek dünya konumlarına dayanmaktadır. İngiltere merkez şehri açıkça Londra'ya dayanmaktadır ve hatta Big Ben ve Tower Bridge'i de içermektedir. Kuzey Afrika çölü, Revenge of the Fallen'da yer alan Mısır'dakine benzer bir köy içeriyor. Arka planda isimsiz bir piramit de yer alıyor.
ABD batı kıyısı özellikle Decepticon istilası ile Chicago'ya dayanmaktadır. Ancak Chicago ülkenin batı kıyısına yakın bir yerde değildir. Hatalar, Bumblebee konuşuyor. Açıkça oyun içi diyalog amacıyla eklenmiş olsa da ve radyosu için klip lisanslamanın bu oyunun bütçesi için çok pahalı olacağı gerçeği. Her ne kadar bir hata olmasa da savaş gemisi ve avcı uçaklarının varlığı sürekliliğe çok aykırıdır. Çünkü bu özel tasarımlar 3. film sırasında ayın karanlık tarafında saklananlarla eşleşmektedir. Öte yandan Decepticonların zaten ortalıkta bir gemileri olmadığını söyleyecek bir şey de yok. Trivia, Jake'in taşıdığı gizemli cihazın tam olarak ne olduğu, nereden geldiği ve hatta Decepticonların onu küresel depremlere neden olmak için nasıl kullandığı asla belirlenmemiştir. Oyunun resmi bilgi sayfasında son oyunda ne olduğuyla ilgili çelişkili bilgiler var. Oyunun amacının Decepticonların zaten yok edilmiş olan Allspark'ı bulmasını engellemek olduğunu belirtiyor ve birinci ve dördüncü aşamaların Amerika'nın neresinde olduğunu karıştırıyor gibi görünüyor. Diyaloglar, Sega yapımı birçok nişancı oyununun ortak özelliği olan inanılmaz derecede sevimsizdir. Oyunun benzersiz bir versiyonu olan Transformers Human Alliance Special, yalnızca Sega'nın Joypolis oyun salonlarında oynanabilir. 2015 yılında tanıtılan bu oyun, Sega'nın R360Z hareket simülatörü arcade kabinini kullanır ve ekrandaki aksiyona bağlı olarak oyuncular sırasında sürücüleri tam 360 derece döndürür.